Ya şimdi tabii ki bütün hedefimiz buraya puan ve puanlar almak için gelmiştik. Gerçekten iyi başladık. Güzel pozisyonlarımız oldu. Hele hele maçın başında net pozisyonumuz oldu. Ee, Gradel'in kaçırdığı pozisyon. Gayet iyi gidiyor. Ortada bir maçtı. Ta ki e, gol yiyene kadar. Biz o pozisyonu görmedik tabii ki, yani nasıl olduğunu. Ee, ve ondan sonra da zaten e, oyuncularımızın bana göre yapmaması gereken bir hareket yaptılar. Yani hakeme karşı. E, hakem tabii ki orada izin vermez öyle şeylere ve e, haklı olarak da kart gösterdi. Ha, öbür pozisyonda hakem haklı mı değil mi onu bilemem. Yani e, yediğimiz gol pozisyonunda. E, onun içinde yani e, bir kere bu duruma gelmemesi gerekiyordu maçın. Gayet iyi şekilde gidiyordu. Centilmence iki takım da mücadele ediyordu. İki takım da pozisyon bulmaya çalışıyordu. Ama onların olmaması gerekiyordu o şeylerin bizim açımızdan. Biz bunu kendi aramızda halledeceğiz tabii ki. Yani e, yapılan e, doğru bir şey değil. E, özellikle de takım kaptanımızın tabii ki daha dikkatli olması gerekiyordu. Ve o telefonun oraya gelmemesi gerekiyordu. E, ve onların alıp hakeme göstermemek gerekiyordu. Ya eğer biz haklıysak maçtan sonra konuşursun, edersin, söylersin, yapacak bir şey yok. Sanki biz ilk defa böyle hatalara maruz kalmadık. Bizde hep oldu. Geçen sene de oldu, bu sene de oldu. Ve bütün takımlara da oluyor. Onun yeri bence orası değildi. Yani sahada değildi. Bizim on bir kişi kalmamız gerekiyordu. Biz on bir kişi kalsaydık belki sonucu kesinlikle değiştirecektik. Bu kadar olacağını tahmin etmiyorum. Tabii burada bizim esas bir de e, konuşacağımız şey yediğimiz goller. E, o golleri e, yeme, yemememiz gerekiyordu. Çünkü maça gerçekten iyi bir şekilde hazırlanmıştık. Bundan önce iki tane maç oynadık. İkisi de çok çok iyi şekilde oynayarak kazandık deplasmanda. Ve ilk defa da deplasmanda yenildik bu, bu sene. Ama beni en çok üzen e, takım kaptanımızın e, kırmızı kart görüp e, çıkması. Eğer çıkmasaydı bu maç daha farklı bir maç olabilirdi yani.
Hocam, telefon Hakan Aslan'a nasıl geldi? Kim tarafından getirildi? Yani soyunma yedek kulübesinden mi çıkarttı?
Yok, yedek kulübesinden değil. O telefon tribünden geldi. Gelmiş daha doğrusu. Yani e, hakeme e, gösterilmesi ve ondan sonra ha- ha- hakem sarı kart gösteriyor. Sonra herhalde Hakan oradan bir yere vuruyor e, ayağıyla falan. Hakem ikinciyi gösteriyor. E şimdi şöyle, e, biz belki de haklıyken haksız yere düştük yani. Haklıyken e, şey oldu yani bizim canımız yandı. Kimseye bir şey olmadı. Ha, bununla Beşiktaş'ın takımın hiçbir şeyi yok. Beşiktaş takımı gayet iyi şekilde mücadelesini verdi, oynadı. E, hak ettiği bir galibiyet aldı yani.
Yok, ben onunla ilgili şey yapmayayım. Yani Beşiktaş takımı, Beşik, Beşiktaş takımı Sergen arkadaşım benim.
Ya da Sergen Hoca'nın teknik direktörü.
Beraber oynadık. Bir sürü şeyler yaşadık. Çok güzel e, günlerimiz oldu Beşiktaş'ta. E şimdi Beşiktaş her zaman büyüktür. Her zaman da e, böyle bir yerlerde olması bence gayet normaldir. E, çok da iyi bir kadroya sahipler. Bugün eksikleri vardı ama Beşiktaş'ta eksiklik diye bir şey olmaz. Çünkü baktığınız zaman çok geniş bir kadrosu var. Bizim gibi değiller. O yüzden yani şu anda bence bulunduğu yer gayet doğal bir şey, normal bir şey. Başarılar diliyoruz Sergen hocamıza. Bizim demin de söylediğim gibi bu olaylarla Beşiktaş'ın zaten bir alakası yok.
İyi akşamlar. Ee, öncelikle e, tabii geçen yılın son maçını oynadık. E, galibiyetle kapatmak e, bizim için güzeldi. Onu söyleyeyim. Çok e, doğru oyunu oynadığımızı düşünüyorum bugün itibariyle. E, eksiklerimiz de vardı. Ama onların yerine oynayacak oyuncularımız da var. E, sezon başından beri bu e, işte hastalıktan dolayı, sakatlıktan dolayı e, bayağı bir oyuncuyu kullanamıyoruz ama e, yerine oynayacak oyuncularımız da, kadroda olan oyuncularımız da oynadıkları zaman hiçbir şeyi aratmıyorlar, hiç sırıtmıyorlar. Çok da iyi performans sergiliyorlar. Çok memnunuz. Özellikle bugün e, bireysel performanslardan da çok memnunuz. Kazandığımız için e, mutluyuz. Hedefe doğru yürüyen, yarışmacı takım kimliğini koruyan, e, sezon başı o e, zor süreci atlatan, artık e, normalleşmeye başlayan bir e, Beşiktaş camiası var. Özellikle bundan çok mutluyuz. E, İnşallah bu haftadan sonra zor bir maç periyodu giriyor artık. Hafta içi maçlar başlıyor. Zor bir periyot var. Oraya da bütün oyuncularımızı sağlıklı bir şekilde hazırlayıp e, o periyottan iyi bir şekilde çıkmayı planlıyoruz. O yüzden bugün itibariyle hem maçtan, kazanılan maçtan, oynanan oyundan, performanstan, skordan, her şeyden memnunuz. Yani şu anda e, on dört maç, yirmi sekiz puan, iki puan ortalamamız var. E, bunu biraz daha yukarıya çıkartabilirsek e, bu pozisyonda e, sona kadar devam ederiz diye düşünüyorum. Yani başlangıçta bu puan ortalamasının bir otuzlarda falandık ama son oynanan e, maçlarda kazandıkça puan ortalamasını yukarıya çıkardık. Şu anda iki ortalamayı yakaladık. E, biraz daha üstüne çıkabiliriz diye düşünüyorum. iki nokta iki, iki nokta üçe çıkabilirsek e, sezon sonuna, sonuna kadar bu pozisyonu koruyabiliriz diye düşünüyorum. Yani şu anda beklediğimiz pozisyona geldik, istediğimiz pozisyona geldik. Ama tabii buraya gelirken <laughs> bir sürü badireler atlattık, bir sürü sorunlar atlattık. Çok problemler atlattık. Yani bunların birçoğunu biliyorsunuz siz de.
Ama işimize konsantre olmaya çalıştık. Sadece sahada kaldık. Sadece takımımıza odaklandık. Oynadığımız maçlara odaklandık. Ben de ekibim de gerçekten e, çok e, konsantreyiz. Çok çalışıyoruz. E, oynanacak maçlara, oynanan maçlara, oyuncuların sağlığına, e, performanslarına, oyuncuları sağlam tutmaya çalışıyoruz. Pozitif tutmaya çalışıyoruz. Çünkü bazı oyuncuları kulübede oturtuyoruz. Ee, bazen üç dört oyuncu farklı oynatıyoruz ilk on birde başlarken. Tabii doğal olarak e, performansa göre bu e, eleştiri konusu da oluyor bazen ama yaptığımız iş maalesef böyle bir iş. Yani ne yaparsak yapalım belki de e, kimseyi mutlu edemeyeceğiz, beğendiremeyeceğiz yaptığımız e, şeyleri. İşler iyi gittiği zaman e, problem olmuyor ama işler kötü gittiği zaman maalesef çok sıkıntı yaşıyoruz. O da yaptığımızın işin e, zorluğundan. Yeni yılda beklentimiz tabii ki e, bir an evvel e, pandemi döneminin kalkmasını bekliyoruz. Artık ülke olarak, dünya olarak bu iş e, herkesi çok e, artık zorlamaya başladı, sıkmaya başladı. Bütün dünyanın bundan bir an evvel kurtulmasını istiyoruz. En büyük beklentimiz bu. Sağlıklı bir hayat bekliyoruz, sağlıklı olmak istiyoruz. Bu en değer verdiğimiz şeylerden bir tanesi sağlık. En önemlisi taraftarımızı istiyoruz. Taraftarımızın bizde olmasını istiyoruz. Çünkü artık boş statlarda maç oynamak gerçekten çok zor. Atmosfer yok, heyecan yok. Oyuncular için de zor, bizim için de zor, herkes için zor. İnşallah taraftar da ne bileyim belki Ocak, Şubat, Mart oralarda belki taraftara açılabilir maçlar. Onlar da yanımızda olur. Birlikte oynarız, birlikte seviniriz, birlikte üzülürüz. Her neyse artık. Yani şampiyonluk için e, erken. Çünkü e, Ocak ve Şubat ayları çok belirleyici olacak bence hedefe giden takımlar için. Yani Mart ayında e, hedefi konuşabiliriz. Şu anda tek düşüncemiz oynadığımız maçları kazanmak. E, hedefi konuşmak için biraz erken. Ocak ve Şubat'ı geçmemiz lazım. E, transfere gelince tabii ki bir iki oyuncu takıma katmak istiyoruz. Takımı güçlendirmek istiyoruz. Ama e, bu ekonomiye ne kadar el verecek, işte federasyondaki kısıtlamalar, e, yani ne kadar transfer yapabilecek bütçemiz var onu bilmiyoruz tam olarak. Tabii ki katmak, güçlendirmek isteriz takımı ama dediğim gibi yani imkan olursa e, yapmak istiyoruz transfer. Yani e, negatif futbol, negatif futbol ne demek çok anlamadım onu. Negatif futbolun karşılığı nedir? Topa hükmetmek, sürekli topla oynamak, oyunu istediğin gibi yönlendirmek, sabırlı oynamak. Zaten rakip bir kişi eksik, kendi sahasında bekliyor. Yani on kişi oynayan bir takıma, böyle çok bekleyen bir takıma, karşı kaleye hiç düşünmeyen bir takıma hücum etmek futbolda çok zor, onu söyleyeyim öncelikle. Ama siz onu herhalde negatif futbol diye bakıyorsunuz ona. Ben öyle bakmıyorum. Maçın ikinci yarısı rakibi on kişi kaldıktan sonra bizim için çok rahat bir maç oldu. Çok kolay bir maç oldu. Hiçbir şekilde zorlanmadık. Tamamen topun kontrolü bizdeydi. İstediğimiz gibi oynadık. İşte sağdan, soldan, merkezden bir türlü varyasyon denedik. Bazen E, topun bizde kalması gerekir. Oyuncularımızın daha kontrollü oynaması gerekiyor. Ya bir sıfır her zaman tehlikeli bir sonuçtur. Yani rakip on kişi kalsa da paldır küldür üstüne gidemezsin. Bu oyunu negatif diye yorumlamanın çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Oyuncularım çok doğru bir oyun oynadılar bu akşam. Çok sabırlı oynadılar. Çok akıllı oynadılar. Çok zor bir müsabakayı kazandık diye düşünüyorum ben. Çünkü Sivasspor bu ligin en güçlü kadrolarından birisine sahip. Rıza Hoca gibi de çok deneyimli bir antrenörleri var. UEFA oynadılar, lig oynadılar. Bence çok iyi bir kadrosu var Sivasspor'un. Ligi de çok iyi yerde bitirecektir muhtemelen bu kadroyla. Yani bu oyunu e, negatif diye yorumlamak çok doğru değil bence.